Merhabalar. Ben bu videoyu nasıl çekeceğim hiç bilmiyorum. Çünkü üç günden beri bu videoyu çekeceğim. Ama yani ne enerjim var, ne istediğim gibi ifade edebiliyorum düşündüklerimi, hislerimi. Çünkü çok fazla şey düşünüyorum. Nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Bu video size ulaşacak mı onu da bilmiyorum ama bir şekilde başlayacağız. Öncelikle bilmeyenler için bir özet geçmek istiyorum. Çünkü bir şey böyle benim çevremdeki insanların hepsinin fark ettiği bir şey olunca, Twitter'da falan çok fazla dönünce benim çevremde sanki herkes bundan haberdarmış gibi geliyor bana ama tabii ki öyle değil. Geçen gün böyle Discord sunucumda dolaşırken falan da gördüm. Bilmeyen çok fazla insan var. O sebepten dolayı belki beni takip edenlerden bilmeyen vardır diye böyle ufak bir e, özet geçeyim, açıklama yapayım dedim. E, şu an özellikle Twitter e, kavruluyor. <laughs> Twitch ile alakalı olarak. Twitch üzerinden kara para aklama olayı ile ilgili bir durum çıktı ortaya. Biliyorsunuz geçen haftalarda Twitch bilgileri sızdırılmıştı. Herkesin işte gelirleri vesaire falan her şey ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine bazı kişiler bazı yayıncıları böyle incelemişler ve gelirlerinde sıkıntılar olduğunu fark etmişler, bit gelirlerinde. Ve sonrasında şöyle bir durum ortaya çıkmış. Sanırım bir dolandırıcı şebeke bazı yayıncılarla anlaşıyor. Bu arada bu yayıncılar hem büyük yayıncılar hem de böyle ufak yayıncılar yani. Ve diyorlar ki biz size bit göndereceğiz. Bu gelirin belli bir yüzdesi size kalacak. Geri kalanı bize yollayacaksınız. İşte bu durumun çalıntı kredi kartlarıyla falan yapıldığı ortaya çıktı. Ve olay büyüdü, büyüyor, büyümeye de devam edecek. Çok da ciddi bir mesele. Orhun Kayaalp, çok da sevdiğim bir içerik üreticisidir kendisi. Ee, kendi duruşunu belli etmek için beş Kasım'a kadar yayınlara ara vereceğini söyledi. Pek çok yayıncı da aynı şekilde bunu takip ettiler. Bunun çok güzel bir hareket olduğunu düşünüyorum bu arada. Bir işe yarayacak ya da yaramayacak. Her zaman her şey bir şeyleri değiştirmek amacıyla değil de sadece sesimizi duyurmamız da çok önemli. <laughs> Duyulur mu o ayrı bir mesele. Sadece benim kafam bu konuda birazcık karışık. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Karışık olmasının sebebini de ne kadar ifade edebilirim bunu da bilmiyorum ama ilk önce Twitch ile ilgili nereden başlasam bilmiyorum. Giriyorum ortaya. Şimdi Twitch benim gözümde ve çevremdeki pek çok yayıncının da gözünde tabii ki Ee, çeşitli sıkıntıları olan bir platform oldu her zaman. Bizler sesimizi duyurmaya çalıştık, tepkimizi göstermeye çalıştık her defasında. Nereye gitti bilmiyoruz. <laughs> Mesela benim gözümde beni rahatsız eden tarafları, yayıncı tarafına bakacak olursak nefret söylemleri, cinsiyetçi tavırlar, takipçilerini kışkırtacak söylemlerde bulunup bu takipçilere, bu grubu belirli grup ve kesimlere karşı saldırgan hale getirmeleri. Özellikle kadın ve L G B T Q kapsamındaki yayıncılara yapılan saldırı amaçlı baskınlar. Mesela bir yayıncı gayet rahatlıkla başka bir yayıncı ile ilgili büyük iftiralar atabilir ve bunlarla ilgili hiçbir yaptırım yapılmayabilir. Senelerden beri e, bunun örneklerini hep görüyoruz. Açıkçası çok yorulmuş durumdayım ben. <laughs> Twitter'da temiz Twitch şeklinde bir hashtag başlatıldı. Twitch hiçbir zaman temiz bir yer olmamıştı aslında. Benim için Twitch'in temiz olması yalnızca dolandırıcılık olmamasıyla alakalı değil. Neden peki ben mesela e, bunca zaman bu kadar e, rahatsızken platform değiştirmedim ya da başka bir şey düşünmedim vesaire falan. Öncelikle e, bugün Twitch, yarın başka bir yer. Bunu bilemeyiz. Orası ayrı bir mesele zaten. Onun dışında ben çok küçük bir yayıncıyım. Yani altı seneden beri yayın açıyorum. altı seneden beri e, miniyim yani. Ve benim başka bir platforma geçip en baştan başlama gibi bir lüksüm yok mesela. Hiçbir zaman hiçbir firma benim savunduğum şeyleri savunamayacak. Ben olabildiğince kendi ortamımı temiz tutmaya çalışıyorum. Ve karşıma hoşlanmadığım bir şey çıktıysa bir şekilde sesimi duyurmaya çalışıyorum kendimce. Şimdi istediğiniz kadar gülebilirsiniz. <laughs> Bu ne ya, sen de çok safmışsın diyerekten. Bunda da hani yani özgürsünüz. Ben en çok şeye üzüldüm açıkçası. Yani çok fazla insanın ismi geçiyor. Başım belaya girmeden bunu nasıl ifade edebilirim acaba? Böyle haberlerde duyduğumuz şeyler burnumuzun dibinde oluyormuş. Senin benim gibi insan, <laughs> her nasıl bir insan olursan ol, eline bir fırsat geçince sen sonuçlarını düşünmeden kötü şeyler yapabiliyormuşsun ya. Gerçekten ben bir fanusun içinde yaşıyorum. <laughs> Ben buna şok oldum açıkçası. Birkaç günden beri bunu sindirmeye çalışıyorum. Şey, bundan seneler önceydi. Bir arkadaşım vardı. Kimlerle ne arkadaşlıklar yapmışım neyse. Çok da ufak değiliz yani, üniversitenin ilk zamanları, yirmilerimizdeyiz herhalde. Allah'ım yine yaşım ortaya çıktı. Arkadaşlarıyla beraber Bir gün bir kafeye gitmiştik. Bir tanesinin doğum günüydü. Ee, kafe tek bir kişi tarafından işletiliyordu. Siparişimizi verdik. Siparişimizi hazırlamak için içeri gitmişti kadın. Ve orada böyle çok süslü mumlar vardı. Bunlar bu mumdan alıp böyle ceplemişlerdi hüve hüve diye eğlenerek. Sonrasında siparişler geldi falan. Doğum günüsü olan ki doğum günüsü. Doğum günü olan kişinin doğum günü kutlandı, mum yakıldı vesaire falan. Hesabının ödeneceği zaman herkes işte e, yediğini içtiğini söyleyip ücretini ödüyordu. Sonrasında e, sıra bana geldi. Ben de yediklerimi söyledim. Bir de biz bir tane mum almıştık dedim. Ve arkadaşım o sırada bana öyle bir bakış attı ki hani böyle sanki e, küfür etmişim, böyle anasına babasına küfür etmişim gibi bir bakış attı bana. E, ben çok <laughs> yanlış bir şey yapmışım gibi. Ne bileyim, elin affedersiniz kıçı kırık mumu kaç lira olsun, üç lira beş lira olsun ki önemli değil yani. Ama ben o sırada o mumun parasını ödemesem o gece uyuyamazdım. O yüzden bu kadar şaşırttı beni bu durum. Kendinizden gördüğünüz, sizin benim gibi dediğiniz insanların böyle şeylerin içine karışmış olması inanılmaz. Twitch'ten hala bir açıklama <laughs> vesaire yok. Olacak mı bilmiyorum da. Öncelikle eğer ki bu insanları takip eden ve destekleyen insanlardıysanız ve çok üzüldüyseniz bilemiyorsunuz. Kendinizi yıpratmayın. Çünkü ben olsam muhtemelen kendimi yerden yere vururdum. Sizin bilebileceğiniz şeyler olmuyor bunlar. Canınızı sıkmayın. Bilmiyorum bak yine <laughs> hiçbir şekilde muhtemelen cidden ne anlattım bilmiyorum. Yine hiçbir şekilde ifade edemedim kendimi muhtemelen. Ama çok seviliyorsunuz ve çok öpülüyorsunuz. Kendinize de dikkat ediyorsunuz. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur. Kapatmadan önce. Ay ben gittim böyle yok mum hikayesi falan anlattım ya. Yani burada şey de yapmıyorum ya, of ben ne düzgün bir insanmışım falan. Öyleymişim bu arada da burada söylemek istediğim şey o değil yani. Sadece e, benim ne kadar şaşırdığımı ve e, şok olduğumu ifade etmeye <laughs> çalışıyorum. Allah'ım bunun da açıklamasını yaptırtmayın ya. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz. Görüşmek üzere.